İyi ki tövbe etmişim. Çünkü uyuşturucu yüzünden benim eşim, dostum, herkes birbirine düşmüş.
Sence sebebi ne?
Neden işte ben de sana soruyorum neden? Mesela siz de bu çarşıda, orada, burada, Balıkesir'de insanlarla sürekli diyalog halinde olan insanlarsınız.
Yani bizim mesela sorduğumuzda genelde işte para maddi sebepler, ailevi sebeplerden dolayı diyorlar ama tabii bu bahane de olabilir. Başkaları tarafından alıştırıyor da olabilirler, ortamlara çekiliyor da olabilirler. Kimse bunun asıl sebebini söylemiyor. Herkes kendince bir bahane üretiyor.
Şimdi ben sana bu konuyla alakalı bir örnek vereyim. 2011 yılında ben cezaevine girdim. 2011 yılında cezaevinden işte çıktım. Çıktığımın ertesi gün annem rahmetli oldu. Ben ne yaptım? Uyuşturucuya mı düştüm? Ben kalkıp hani tamam esrar içtim o zamanlar. Ama kalkıp da bunun kafasını daha çok yükseltecek veyahut da hani beni başka yerlere sürükleyecek, hayatıma başka bir şekilde yön verecek bir içki değil bu.
Yani bu biraz bahane mi oluyor?
Bu biraz bahane oluyor değil. Bunlar bahanesini üretiyorlar.